Evet, şimdi e, Almanya ile Belçika sınırının arasındaki, yani Belçika tarafındaki otoyoldayım ve burada gördüğünüz şu an elektrik lambalarının hikayesini anlatmak istiyorum. Neredeyse on metre arayla yapılmış bu elektrik lambaları otuz belki de kırk kilometre boyunca devamlı yol üzerinde görmek mümkün. Bunun hikayesi şöyle. İkinci Dünya Savaşı'nda e, boyunca Alman tankları geçtiğimiz yol, otoyolu tahrip ediyorlar ve İkinci Dünya Savaşı sonunda mağlup olan Almanların e, Belçikalılarla yaptığı anlaşma gereği e, Almanlar tanklarla, yani panzerleriyle tahrip ettikleri bu yolu e, tamir etme sorumluluğunu kabul ediyorlar. E, ve tamir ediyorlar. Belçikalılar da e, belki biraz gıcıklığına olsa gerek e, onlardan, yani Almanlardan yol üzerine elektrik lambaları yapmalarını istiyorlar ve gördüğünüz gibi neredeyse on metre arayla elektrik lambaları yaptırıyorlar. Daha da ilginci ise hala günümüzde e, Belçika sınırı içerisinde olmasına rağmen bu elektrik lambalarının e, tüm elektrik masrafını hala Almanlar yaptıkları anlaşma gereği ödemek zorunda kalıyorlar ve e, bu yüzden olması gerekiyor ki e, neredeyse bu lambalar yirmi dört saat yanıp belki de işte Almanlara e, o İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere e, hala bir ceza niteliğinde e, uygulanıyor.